Herkese merhaba, ben Mennan Şahin, Diksiyon TV'ye hoş geldiniz. Bu video sizin günlük diksiyon çalışma rehberiniz olacak. Burada bahsedeceğim her şeyi günlük uygularsanız emin olun belli bir süre sonra çok iyi bir noktaya geleceksiniz. Şimdi programımıza başlayalım. Sabah uyandık, uyanma saatimizin hiçbir önemi yok ama uyandığımız andan itibaren ilk yapmamız gereken şey nefes egzersizi, diyafram nefesi. Camı açın, havanın soğuk olması vesaire hiç önemli değil. 10 kere diyafram nefesi alın. Diyafram nefesini nasıl alacağımızı ilk ders videomuzda bahsetmiştim çünkü konuşmanın ilk adımı nefestir. Tekrar bir hatırlayalım nefes alırken ne yapacağımızı.
Tahmin ettiğim gibi o videoda girmemiş, kameraya sığmamış. Bakın karnım şişiyor, bakın bu diyafram nefesi. Göğsüm ve omuzlarım hareket etmeyecek bu nefesi alırken. Bu doğru nefes. Eğer göğsüm şişerse nefes alırken bu yanlış ki çoğumuz diyafram nefesini bilmiyorsak bu şekilde alıyoruz. Böyle almamaya dikkat edin.
Gün içinde de yine bu nefesi almayın. Doğru olan diyafram nefesi. Yani karnımızı şişirdiğimiz nefesi alın. Emin olun çok daha mutlu olduğunuzu göreceksiniz. Bununla ilgili bulabilirsem birkaç makaleyi de aşağıda belirteceğim. Onları da inceleyin. 10 kere diyafram nefesi aldım ama gün içinde yine nefeslerimi diyaframla almaya devam ediyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Dudak egzersizleri. Çünkü dudaklar gelişmezse içeride, yani ağzımızın içinde gösterdiğimiz bütün o çaba sonuçsuz kalabilir. Neden bahsediyorum? Gırtlağımızı, dilimizi, dişimizi kullanarak harika bir ses oluşturabiliriz ama bu sesin çıkmasına dudaklar izin vermezse bütün bir çaba boşa gider. O yüzden dudakların iyi çalışması gerekir. Fazla uzatmadan söylüyorum. UX antrenmanı. Nasıl yapılıyordu? Şöyle UX, UX, UX. Bunu yaparken dudaklarınızın kasıldığını hissetmeniz gerekiyor. Şöyle yaparsanız olmaz. UX, UX, UX. Bu dudakların yorulması gerekiyor. UX demekte zorunda değilsiniz bu arada. Yapmanız gereken bu. Bunu yaptığınız zaman dudak kaslarınız harekete geçecek ve gün içinde daha rahat konuştuğunuzu fark edeceksiniz. Bunu da yine 1-2 dakika boyunca yapmaya gayret edin. Gün içinde aklınıza geldikçe 10 saniye, 15 saniye rahatlatın, kaslar açılsın, İçerideki çaba boşa gitmesin. Ve bir de gün içinde konuşmalarınıza odaklanın. Bu üçüncü adım. Gün içinde konuşurken nasıl konuştuğunuza dikkat edin. Vurguları nasıl yaptığınızı. Ses tonunuz yüksek mi, alçak mı? Bunu ayarlamaya çalışın. Bunu ayarlarken de yine kendinizi kaydedip dinlemeyi unutmayın. Konuşmanızın tonunu ancak böyle anlayabilirsiniz. Ya da bir başkasıyla birlikte konuşurken sesinizi kaydedin. Tabii ondan habersiz yapmayın bunu.
Ve daha sonra dinleyin. Ses tonlarınız arasındaki farkla bir kıyaslama yapabilirsiniz. Tabii ki de tek bir kişi bu konuda ölçünüz olmasın. Birçok kişiyle yapıp ses seviyenizi değerlendirmeye çalışın. Bakalım çok mu yüksek konuşuyorsunuz yoksa çok mu alçak konuşuyorsunuz? Bazı sesler isteseniz de çok yükseğe çıkamaz. Bazıları da gerçekten çok tiz olduğu için alttan gelmez. Ona yapacak bir şey yok. Yine de rahatsız etmeyecek aralığı bulmaya çalışın. Karşınızdakiler dinlerken sıkılmasın sizi. Gün içinde 5-10 dakika yine ayırarak bir metin alın ve metini sesli okuyun. Sesli okurken yine sesinizi kaydedin. Daha sonra dinleyin ve hatalarınızı kendiniz tespit etmeye çalışın. Rahatsız olduğunuz noktaları tespit edin. Memnun olmadığınız noktaları daha doğrusu. Örneğin bir cümleyi tek nefeste okuyamıyor musunuz? Çok mu duruyorsunuz? Durak noktalarında hatalarınız mı var? Tespitlerinizi kendiniz yapın çünkü bunu ancak uzaktan eğitimde bu kadar faydalı olabileceğimi düşünüyorum. Ne yapacaksınız? Türkçe ile ilgili sıkıntılarınız varsa önce onları giderin. Yani teorik bilgilerden bahsediyorum. Örneğin ulama yapmıyorsanız ulamanın ne olduğunu öğrenin. Mesela bir kelimenin sonundaki sessiz harf bir sonraki kelimenin başındaki sesli harfle birleşir ve tek bir kelimeymiş gibi okunur. Örnek verelim. Bardak altı, ulama yapmamız gerekiyor. Bardak altı diye okunur. Yani bardak altı. Ulamayı öğrenin, bazı dil bilgisi kurallarını öğrenin. Eklerin nasıl seslendirileceğini zaten birçok videoda bahsettik. Bu kurallara uyarak okuyun. Daha sonra hangi harflerde hatalarınız var onları tespit edin ve o harflerle ilgili çalışmalara yoğunlaşın ama bütün harflere genel olarak çalışın. Ve dördüncü adıma geçiyorum. 5 mi oldu bilmiyorum. Benim paylaşmış olduğum tekerlemeler videosundaki tekerlemeleri, akıcı konuşma çalışmaları onlar. Yine bu dudakların ve içerideki çabanın boşa gitmemesi için o tekerleme çalışmaları çok mühim. Her harfe aynı özeni gösterin ama sorunlu olduğunuzu düşündüğünüz harflere daha fazla çaba harcayın. Yine bir 5-10 dakikada tekerleme çalışması yapın gün içinde. Dediğim gibi oturup tek seferde 20 dakikalık bir antrenmanı yoktur diksiyonun. Gün içinde başka şeylerle uğraşırken de gayet güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Burada önemli olan dikkat ve bilinç. Her an bu konu hakkında bilincinizin açık olması çok önemli. Onun dışında çok kolay çalışmaları var. Ve 6-7 ay sonra fark edeceksiniz ki bazı gelişmeler olmuş. Eski kayıtlarınızı kaybetmeyin. Daha sonra onları bir before, after, öncesi, sonrası yapın. Aradaki farkı kendiniz görün. Ne kadar değiştiğinizi kendiniz tespit edin. Yine dediğim gibi 6-7 ay sonra başlayan gelişme orada sonuçlanmaz. 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl sonra bile hala gelişmenin olduğunu kendiniz gözlemleyeceksiniz. Bunu ben kendi hayatımda gözlemliyorum çünkü.
Günlük çalışma prensibinizi böyle oluşturun. Rahat bir çalışma prensibi vardır. Öyle çok disiplinli olup oturup 20 dakika dış dünyayla ilişkinizi kesip çalışabileceğiniz bir şey değildir. Ki buna da gerek yoktur çünkü konuşmak zaten sosyallik isteyen bir aktivite. Tek başınıza yapabileceğiniz bir şey değil. Çekinmeyin etrafınızdakilerden, hatta onları da teşvik edin. Çünkü iletişim ne kadar güçlü olursa toplumun o kadar daha iyi ileriye gidebileceğini düşünüyorum. Bu sadece Türkçe kullanımıyla ilgili değil bence. İnsanların kendini ifade edebilme özgüveni de çok önemli. Ne olduğunuzu iyi bilip ona göre hareket etmeniz. Bir soru sorulduğunda bilmiyorsanız özgüvenli bir şekilde ben bunu bilmiyorum diyebilmek. Özgüvenden kastım bu, her şeyi bilmek değil. Ya da yaptığınız işte iyi olduğunuzu düşünmeniz değil. Kendinizi doğru tanımlayabilmeniz. Kendimizi aşağıda görmeyelim, kendimizi yukarıda da görmeyelim. Bunu başarırsak güzel bir toplum oluşturacağımıza inanıyorum. Konuşma anlamında benim tavsiyelerim bunlar. Günlük antrenman planınızı buna göre şekillendirin. Umarım bu video yararlı olur. Önümüzdeki 6-7 ay, hatta yıllar içerisinde bu çalışmaları yaptığınız zaman sonuç aldığınızı hep birlikte görürüz. Benimle de paylaşırsınız bu deneyimlerinizi umuyorum. Bir kez daha söylüyorum, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Orada günlük Türkçe ile alakalı paylaşımlar yapıyorum. Faydalı olacağını düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve faydalı olması için başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın.